Yanlış mı yazdık? Ha, yanlış yazmışız kodunu. Bir, bir daha yazalım. E M N. E M N. Evet, burada mı Emin İş soran arkadaşımız? Bakmamışız buna ya. Buna bakalım. Çıkmıyor. Çıkmadı bu. Buna bakmak lazım. Çıkmıyor. Tamam. Uzun zamandır bakmamışız buna. Peki e, arkadaşlar Emin İş'te devam edelim. Hemen şöyle e, açalım ekranlarımızı. Emin İş. Emin İş. Evet, burada tamam. Tamam, buradaymış bu arkadaşımız. Ee, bakalım. Selim abi baş ağrısı nasıl tutmasın bu kadar yayına, aman abi dikkat edelim sana. Aynen ya, çok yoruyorum kendimi ya. iki saat üç saat yayın yapıyorum her gün ya. Deli gibi yayın yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi <laughs> ne olsun, canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Peki arkadaşlar Emin İş'te ne görünüyor? Emin İş çok güzel yükselmiş ya. Oo, kaça gitmiş bu ya? Kaç paraydı bu ya? üç liradan altmış üç liraya gitmiş. E şimdi üç, üç milyarlık aldığın zaman altmış milyar oluyormuş yani. Paraya bak ya. Var böyle hisseler de var. Ama bu hisse niye bu kadar yükselmiş ona bir bakalım. Yükselebilir miymiş? Bu hisse herhalde arkadaşlar endeksin böyle üç yüz bin lira falan gittiği zamanki şeyini de satın almış yani. <laughs> Yani çok çok önceden satın almış endeksi. Hani endeks üç yüz, üç yüzlere gider. Hani yüz yirmilerden iki yüz ellilere, üç yüzlere gider. Hani hisseler ona göre yükselir ya. Bu hisse herhalde onu hissetmiş. Endeks ileride çok güzel yükselecek. Ben şimdiden gideyim demiş yani. Ya başka bir anlam çıkmıyor çünkü. Bir bakalım var mı böyle bir yükselişi? Belki de vardır kapasitesi, bilemiyorum. Bir bakacağız. Haftalıkta bir bakalım. Evet, Emin İş'in arkadaşlar burada yükseliş yapabileceği bir kapasitesi varmış aslında. Yani biz şey yaptık, biraz dalga geçer gibi olduk ama hissenin varmış yani böyle bir kapasitesi, yükselebileceği ama artık şey yani tehlikeli boyutlarda. Yani bunu niye bana sorduysanız, bunu bana niye sordunuz? <laughs> Daha fazla yükselir mi diye sordunuz. Ya arkadaşlar artık leylek yuva yapacak hale gelmiş yani. Yani leylek görse bunu yuva yapar yani buraya. Yani çok ciddi manada yükselmiş. Yani bundan sonra tehlikeli bana göre. Yani e, yani benim bir şey dememe gerek yok. üç liradan altmış liraya gitmiş arkadaşlar. Bundan sonra stop loss falan gerektirir herhalde. Daha fazla yükseliş olabilir mi? Onu bir teyit edeceğiz bakalım. Varsa yoksa belli olur.
Şimdi buna bir aylık grafikten bir bakalım. Buraya kadar yükselebilirmiş. Sıkıntı yok. Varmış kapasitesi. Şimdi onun trendini bulacağız bir saniye. Tehlikeli adamsınız ya. Vallahi tehlikeli adamsınız. Bulabilirsek bir saniye. Şimdi bunda enteresan bir durum var. Nasıl bir durum var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hissede bir trend çizsem ben daha fazla yükseliş görünecek. Bir trend çizsem yani düşecek görünmeyecek. Yani çok enteresan bir grafiği var bunun. Bakın şöyle bir trendi var bunun. Çizeyim, bana hak verirsiniz. Şimdi bunun normalde şöyle bir trendi var bakın. Bunun böyle bir trendi var. Şöyle yani. Düzelteyim. Evet. Şimdi normalde trendi buymuş. Trendi buymuş. Yani mevcut endekse göre aslında arkadaşlar bu hissenin olması gereken trendindeki yeri burasıymış. Şimdi bu, bu hisse yükselmiş buradan. Trend değiştirmiş. Yani gelecek endeksi satın almış. Ve bu endeksi satın alırken arkadaşlar epey bir trendi geçmiş yani. Epey bir yükselmiş. İşte spekülatif yükseliş buna diyorlar arkadaşlar. İleride yükselmesi gereken rakamları bir anda yapması. İleride endeksi iyi olacak. Belki yükselecekti ama şimdiden yapmış. Şimdi burada bir trendi var bunun. Ya buna bakıyorum. Burayı da kırmış yani. Kırmış, burayı da geçmiş. Şimdi kırmış. Var bir trendi daha. Bir trendi daha var. Bir trendi daha var yani. Burada bir düzeltme yapmış ama burada düzeltme yapmaması lazımdı. Yani burada niye düzeltme yapmış? Yükselip orada düzeltme yapması lazımdı. Acaba burada bir eğrilik mi var? Biz burada mı yanlış çizdik? Belki şöyle olabilir trend. Ha, böyle bir şey olabilir. Pardon. Şöyle bir şey olabilir. Böyle bir trend olabilir. Ya burada direnç var işte. Burayı kıramamış, tutunmuş. Şimdi bu yukarısı e, muhtemelen doğrudur da. Yukarısı doğrudur da. Şimdi aylıkta bakıyoruz ya, çok net göremiyoruz. Yani biraz zorlanıyoruz açıkçası. Burada bir direnci varmış ama yoksa bu takılmazdı burada. Direnci varmış. Ee, evet. Çünkü burada trendi var. <laughs> Hissenin hala yükseliş yapabileceği yeri var. Ama artık buralar son noktalar. Yani iyi primlenmiş olduğu noktalar çok tehlikeli noktalar bana göre. Bana göre yani, bilmem size. Bana göre tehlikeli noktalar. Yani e, şurada görebileceği. Ya buraya kadar da yükselebilirmiş ama burada niye takılmış ben onu anlamadım. Burada takılmış.
Şurada bir trendi var. Aslında bu böyle olması. Ha tamam ya. Tamam tamam tamam. Tamam. Trendi bulmuş arkadaşlar. Buradaki trende girmiş, buraya takılmış, tamam. Yoruldum işte. Yorulduğum için böyle zor buluyorum. Gözler de yoruldu. Şimdi arkadaşlar bu hissenin burada tam bunları silebiliriz. Burada trendini bulduk. Burada bir trendi varmış endekse göre. Buradaki trendine girmiş. Buraya da takılmış. Ee, geri çekilme yapmış. Düzeltmesini yapmış. Performansı nasıl bir bakalım. Hala da yükseliş yapabileceği yeri var yalnız. <laughs> Onu da söyleyebilirim yani. Performansı biraz e, zayıf gibi. Artık bu saatten sonra evet zayıf gibi biraz. Ha, düzeltme yapabilir yani, o kadar olur. Yani performans pek güven vermedi bana. Şimdi Emin İş burada arkadaşlar bir trende girmiş mi girmiş. Yani bizim konumuz aslında şu. Fazla şey yapmaya gerek yok. Yani tekrar haftalıkta bakalım. Günlükte anlaşılmıyor. Şimdi Emin İş burada bir trende girmiş arkadaşlar. Hala yukarıda gidebileceği de hedefi var. Yani gidebileceği noktası var. Vallahi haftalıkta çizdim ama haftalıkta da şunu silelim. Bununla işimiz yok artık mesela. Evet. Şöyle anlaşılıyor mu acaba? Şöyle grafiği sizin de görebileceğiniz bir şekle getirin. Şimdi bu hissenin hala yukarıda görebileceği, yükseliş yapabileceği seviyesi var arkadaşlar. Bakın. Trendinin devamı var. Görüyor musunuz? Buraya gidebilirmiş. Buradaki trendine kadar yükseliş yapabilirmiş. Yani ileride gidebileceği bir seviyeymiş yani. Ee, şimdi burada düzeltme yapabilir. Öyle bir durum olabilir. Öyle bir durum olabilir. Bu düzeltmenin boyutu önemli benim için. Burası güzel. Sağlam destek seviyesi. Yani bu hissede arkadaşlar düzeltme yaparsa şu seviyeye kadar önlem almak lazım. yüzde otuz beş. Şimdi yüzde otuz beşe kadar düzeltme yapabilme ihtimali var. Buraya kadar önlem almak lazım. Zaten zayıf görünüyor. Zaten taban mı kapatmış? Öyle bir şey olmuş. Ama hissenin ileride hala yükselebileceği seviyesi de var. Yani bir şey söylemek istiyorum. Ben şimdi çizince anladım. Bu hisse endekse göre de bu kadar yükselmesi normalmiş yani. Biz niye görememişiz ki bu hisseyi? Çünkü arkadaşlar normalde bu hissenin buradan buraya böyle bir yükselişi varsa bu, bundan sonraki endeksin yükselmesiyle alakalı olabilecek bir yükseliş. Demek ki bu hisse buraya kadar yükselip burada takıldıysa endeks değerine ulaşmış arkadaşlar. Önceden çok ucuzmuş bu. Onu anladım ben şu anda. Evet. Ne söylediysem bundan öncekileri geri alıyorum. Ben bu şu anda bunu anladım. Şu anda da trendinde ve aşağıda yüzde otuz beşe kadar düzeltme yapabileceği bir seviyesi var. Oranın önlemi alınıp daha sonra endeksin yükselmesiyle birlikte daha fazla yükseliş de yapabilir. Yani hissenin yukarıda yüzde on beşi aşağıda da yüzde otuz beşe kadar kaybettirebileceği bir seviyesi var. Yani spekülatif kaybettirebilir. Ama hala ileride yükseliş yapabileceği, endeksle birlikte gidebileceği güzel seviyeleri var gibi görünüyor. Yani durum bu. Şimdi bir bakalım kendi grafiğine ne dedik? yüzde otuz beşe kadar düzeltme yapabilir. Yani ihtimali var yani. Trendi bu yani. kırk liralara kadar önlem almak lazım. Evet. Düzeltme boyutu kırk liralara kadar olabilir. Evet. Yazalım bunu bir.
Performans da zayıf olduğu için hani yazsak iyi olur. Emin iş. Ee, ne dedik? kırk liralar. En güzel destek seviyeleri oralar. Yani bana göre oralar. Şimdi yukarıda da diyor ki e, direnç yaptım diyor. E, bu trendde oyalanıyorum diyor işte. Yani yüzde yirmi ne yüzde yirmisi bir saniye. Az önce daha az söyledik galiba. Heh, pardon. Yüzde on beş. Yüzde on beşe kadar da e, tepki yükselişi yapmış zaten. Yani yaparsa onu yapar. Yüzde on beş direnci var çünkü. Orası da kaç? Belki tekrar yukarıyı zorlayabilir. Şu anda görünmüyor. Önlem almak lazım da. yetmiş üçleri de direnç yapmış yani. Hemen hemen oralar. yetmiş üçler. yetmiş üçe, e, yetmiş üç de yazalım. Şimdi bu hissenin arkadaşlar trendine kırk lirayla yetmiş üç lira. Bu iki rakam arasında oyalanıyor. E, performansı ne dedik? Zayıf gibi dedik. Yani tehlike arz edebilir. kırk liraya kadar geri çekilmesi olabilir. Orada kalabilir. Orada tekrar tepki alımı yapabilir. Çünkü trendi bu. Trendi bu. Yani az önce de gösterdiğim gibi. Ama bu hissenin buraya kadar gidebilme durumu varmış. Normalmiş yani. Aslında biz görememişiz. Ya da bakmadık bu hisseye zaten uzun zamandır. Baksaydık belki görürdük. Kimse sormadı ki. Uzun zamandır kimse sormadı. Yükselmiş zaten o zaman da. Evet. Ee, şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra endeks iyi oldukça üst banda çıkabilir. Ama şu anda mevcut endekse göre güzel primlenmiş yani. Trendine oturmuş. Daha fazla yükselişte ileride kapasitesi var. Biraz da endekse bağlı. E, aşağının önlemini alıp daha sonra yukarıda tekrar endeksle birlikte, belki endeks olmadan da yükselebilir. Spekülatif yükselmiş zaten. Hani bir anda yükselmiş. Demek ki bu başka şeyler olabilir işin içinde. Yani yukarıda da gidebileceği, mesela burayı kırarsa e, neresiydi orası? İşte yüzde yirmi değil mi? yüzde on beş mi dedik? yetmiş üçler dedik herhalde. yetmiş üçleri kırarsa ilerideki bir sonraki destek seviyesi de yüzde